Dinleme hızını tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Yeryüzü Koruyucuları yirmi birinci Yüzyıl serisi ilk kitabı. Başlangıç bölümünü dinliyorsunuz. Karşılıklı güven duyguları oluşturmak için yıllar gerekebilir. Peki ya o güveni kırmak için ne kadar zaman gerekiyor? Kimine göre bir gün, kimine göre yıllar. Benimse içimde farklı işliyordu. Yalanlar, saklanması gereken tüm o gerçekler. Bütün benliğiyle ruhumun derinliklerinden çıkıp kanlı canlı karşımda dikiliyordu. Asıl hikayem tam da burada başlamıştı. Bu sokak ortasında. Ben her ne kadar kabul etmek istemesem de benliğim yaşayacağım her şeye hazırlıklıydı. Başta kaçmak, kurtulmak istediğim her şeyi şimdi sımsıkı kucaklar olmuştum. Geriye dönüp baktığımda verdiğim tepkilerin, söylediğim sözlerin hükmünün artık kalmadığını görebiliyordum. Kafanızın karıştığını biliyorum. O zaman sıkı durun. Sizi en başa götürmem gerekiyor. İyi insanların ezildiği, kötü insanların kendini tanrı olarak gördüğü, her gün insanın insana kırdırıldığı bu dünyada kendimi güvende hissettiğim tek yer onun kollarıydı. Sekiz yıl geçmesine rağmen yüreğimdeki acı geçmiyordu bir türlü. Elimde dikilmeyi bekleyen bir saksı karanfil ve can suyu ile mezarının başında duruyordum yine. Anne, kızın geldi. En sevdiğin çiçeklerle geldi sana. Mezarın üstündeki otları temizledim önce. Her geldiğimde sanki hiç temizlememişim gibi ot bağlar, ektiğim karanfillerin canına kastederlerdi. Kötü insanlar gibi. Bu sefer sana güzel haberlerle geldim. Kızın sonunda üniversiteden mezun oldu. Diplomalar verilirken herkesin ailesi alkış tutuyordu. Çocuklarının en mutlu anlarını kameraya alıp gururla gülümsüyorlardı. Gözümden istemsizce akan birkaç damla yaşı elimin tersiyle sildim. Yanımda olmanı, bana gururla bakmanı istedim. Anne, ben seni çok özledim. Başucundaki mezar taşına sarıldım. Hiçbir şey zoruma gitmiyordu bu hayatta. Her şey halloluyormuş ama annenin yerini doldurmuyormuş meğer. Özenle diktim getirdiğim bütün karanfilleri. Sonra can suyunu döktüm diplerine. Biliyorum. Annem ben yeniden gelene kadar iyi bakacaktı bu çiçeklere. Telefonum titrediğinde iç dünyamın derinliklerinden sıyrılıp gerçek dünyaya adım atmıştım. Hala nefes alabiliyorsam bunu yanında durduğum mezarının başında saatlerce vakit geçirdiğim anneme borçluydum. Alo, efendim Uzay. Arsızca çalan telefonu sonunda açıp beni arayan kişiye seslendim. Karşı uçtaki Uzay ise sesli olarak nefesini dışarıya vererek birkaç saniye geçirdi. Neredesin?
Annemin mezarındayım. Eve geçeceğim birazdan. Uzay, telefonun başında cevabımı duyduktan sonra arkadan annesinin sesi geldi. Söyle bize gelsin. Mumut yapmış bak. Sen seversin. Hadi gel. Olur gelirim. Sevinç teyzeyi kıracak değilim. Yalandan da olsa telefona kıkırdamıştım. Uzay, görüşürüz dedikten sonra telefonu kapattı. Mezarlıktan evimin bulunduğu mahalleye kadar yürüdüm. Şehir mezarlığı çoğu yerde şehrin dışına taşınmıştı. Yaşadığım yerde ise bir kısmı taşınmış, bir kısmına ise dokunmama kararı alınmıştı. İşin iyi yanı yürüme mesafesinde oluşu benim de işime geliyordu. Uzay ve annesi evimin arka sokağında yaşıyorlardı. Birbirimize gelip gitme konusunda zorluk çekmiyorduk. İlkokuldan beri arkadaş olduğumuzdan mıdır bilinmez, bu zamana kadar yanımda olan dost diyebileceğim tek kişi o olmuştu. Annemi kaybettikten sonra bile sığınabileceğim tek liman, yaslanacağım tek omuzdu. Giriş kapılarının yanında mutfak camının ışığı yanıyordu. Evrin yeterince Nermin'in yasını tuttu. Daha fazla bu oyunu oynayamazsın. O artık hazır. Sevinç teyze adımın geçtiği bir cümle kurduğunda çalmak için uzattığım elimi kapıdan geri çektim. Küçük ve sessiz attığımı düşündüğüm her bir adımla sol taraftaki cama yaklaştım. Görünmemek için yan tarafa duvara yaslandım. Açık pencere içerideki tülü rüzgar yüzünden dışarıya doğru itiyordu. Ona, yıllarca anne dediğin Nermin, senin gerçek annen değil mi diyeyim? Dünyası başına yıkılır. Sevinç teyze sıkıntıyla oflarken bense Uzay'ın az önce kurduğu cümleyi idrak etmeye çalışıyordum. Saçmalıyor düşüncesi içimi kemirirken daha fazla dinlemek istemediğimi fark ettim. Yaslandığım duvardan bir an önce uzaklaşıp gitme isteği bütün bedenimi ele geçirirken kapı önüne dizilmiş saksılardan birine çarptım. O anda beni görmemeleri için hızlı uzaklaşma içgüdüsü beynime emrini verdiğinde bahçeden çıktım. Kendimi sokağa nasıl attığımı bilmiyordum. Sadece uzaklaşmak istiyordum. Her şeyden, herkesten. Duyduğum her şeyi unutup gitmek. Fakat yolun yarısında durduruldum. Biri kolumu çekiştiriyordu. Dokunma bana. Elini umarsızca koluma kavrayan Uzay'ı kendimden uzaklaştırmaya çalıştım. Camdan ne kadarını duydun bilmiyorum ama beni dinlemeni istiyorum. Sana olanları en uygun şekilde açıklayacaktım, yemin ederim. Bir şey açıklamasına gerek yoktu. Ben zaten duyacağım tüm saçmalıkları duymuştum. Kolumu ondan kurtarmak adına bir hamlede bulundum. Ondan kendimi kurtarmak istediğimi anlamış olacak ki çözülen eliyle yeniden kavradı.
Neyi söyleyeceksin Uzay? Nermin annemin gerçek annem olmadığını mı? Sakladığınız diğer tüm gerçekler umurumda bile değil. Ne kadar sıkı kavramış olursa olsun yeniden kolumu ondan kurtarmayı başarmıştım. Sokağın sonuna doğru çevirdim yönümü. Artık bir kelime daha duymak istemiyordum çünkü. Babam bizi yıllar önce terk edip gitmiş, annemse yüzlerini bile görmediğim gece ansızın eve gelen adamlar tarafından öldürülmüştü. Şu son birkaç yıldır ailesiz yaşamıştım. Bundan daha fazlasını duymak istemiyordum. Evrin, çocukluk yapma. Beni biraz dinle. Kendini yalanlarla avutamazsın. Sana gerçekleri anlatmama izin ver. Hey, kime diyorum ben? Evrin. Bağırıyordu. Ama bıraktığım yerden değildi bu. Peşimden geliyordu. Beni dinlemek zorundasın. E, dinleyeceksin de. Arkadan koşar adım yetişip kolumu tekrar sıkıca kavradı. Acıdığını belli etmek için tepkiler vermeme rağmen bırakmamakta ısrar ediyordu. Etrafı biraz kolaçan ettikten sonra beni karanlık olduğuna emin olduğu ara sokağa çekiştirdi. Gözlerindeki kararlılık ifadesini görebiliyordum. Ben ne kadar direnmek istesem de karşı koymama müsaade etmeyecekti. İç cebinden tuhaf görünümlü, ucunda farklı şekiller işlenmiş olan mavi bir sopa çıkardı. Daha ben ne olduğunu çözemeden anlayamadığım dilde bir şeyler söyleyerek sopayı üstümüzde spiral şekilde döndürdü. O elindeki sopayı döndürdükçe mavi ışıklar çıkıyor, etrafımızı sarıyordu. Uzay dışında etrafta hiçbir şey görünmüyordu. Ta ki zorla çekiştirildiğim ara sokak ortasından çıkıp bir odada kendimi bulana kadar. Sen, sen bunu, bunu nasıl yaptın? Kekelemiş cümlelerimin kırıntıları canımı yakıyordu. Bu zamana kadar yüce bir evladı sayan ben, şu an yaşananlardan olsa gerek, deli gibi korkuyordum. Sana anlatmama izin verseydin, inan bana şartlar daha iyi olabilirdi. Uzay benimle kafa buluyor olmalıydı. Daha az önce sokak ortasındaydık. Şimdi ise tanımadığım bir odada. Nasıl bir prodüksiyon döndüğünden emin değildim. Fakat her an kaçmak isteyen aklıma bacaklarım titreyerek karşı çıkıyordu. Bu yaptığım büyücülük ya da ben delirdim. Hayır, delirmiş olamam, aklım yerinde. Yok ya, sen kesin büyücüsün. Kendimce teoriler üretmeye çalışıyor, akla hayale sığmayacak şeyleri bir kalıba oturtmaya çalışıyordum. Nafileydi. Bir sağa, bir sola volta atarken uzaya bakmamaya çalışıyordum. Fakat onun garip haller sergileyen bana baktığından adım gibi emindim. Aslında böyle anılmaktan hoşlanmayız. Ne? Volta atmayı bıraktım. Şaşkınlığımı gizleyemiyordum artık. Yaşanan garip olaylar silsilesi, üstüne anlam veremediğim şeylerin hala yaşanıyor oluşu, acaba rüyada mıyım sorusunu da beraberinde getiriyordu. Emin olmak için kolumu bir çimdik attım. Refleks olarak dudaklarımdan küçük bir anı acı iniltisi bulunduğumuz odaya doldu.
Bana doğru bir adım atmasıyla karşı tepki olarak geri çekildim. Yaptığım bu ani karşılık Uzay'ın beni şaşkınlıkla süzmesine neden oldu. Ailen seni bu dünyadan korumak istedi sadece. Onlara teşekkür etmelisin. Hala aile diye nutuk atması canımı sıkmaya başlamıştı. Yıllarca başka bir kadına anne demiş olmam mümkün değildi. Dünyanın zaten kendisi acımasızdı. Dünyadaki tek varlığımı da toprağa vermiştim. Başka bir şeye inanmak istemiyordum. Dediklerinin birini bile anlamıyorum. Benim bir tek annem vardı. O da öldü. Ayrıca büyücü müsün nesin, benden uzak dur. Ellerimi karşıya doğru uzatmış, aramızdaki mesafeyi resmileştirmiştim. Uzay tepkimi yok sayarak önüme doğru birkaç adım attı. O ne kadar yaklaşıyorsa ben o kadar geri adım atıyordum. Evrin, kabullenmelisin artık. Nermin teyze senin gerçek annen değil. Bırak anlatayım. Bana başka seçenek bırakmıyorsun. O da benim gibi ellerini kaldırdı. Fakat teslim olur gibi yapıyordu. Avını ürkütmemeye çalışan bir avcı gibi karşımda bana doğru eğildi. Saçmalıklarını bir tarafına sok artık. Neler oluyor? Uzay, aramızda yaşanan durumun sonunun gelmeyeceğini anlamış gibiydi. Anlamadığım dilde bir şeyler söylüyordu yine. Gözlerim kapanıyor, beynim vücudumda hakimiyet kuramıyordu. Yanımdaki tekli koltuğa tutunmaya çalıştım ama işe yaramıyordu. Tüm vücudum uyuşurken dizlerimin üzerine çöktüm. Göz perdeme inen karanlığa karşı daha fazla savaşacak gücü kendimde bulamıyordum. Neredeyim ben? Başım delicesine zonkluyordu. Masaj yapmak için elimi oynatmaya çalışsam da başarılı olamadım. Vücudumu esir alan bu uyuşukluk hissi geçmek bilmiyordu bir türlü. Aslına bakarsan aynı yerdeyiz. Sadece bağlısın. Ne olduğunu anlamak için bileklerime baktığımda kelepçe gibi duran mavi ışık hüzmeleriyle karşılaştım. Ayak bileklerime baktığımda onlarda da aynı ışık hüzmelerinden vardı. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Bunlar da neyin nesi? Uzay karşımdaki sandalyeyi biraz daha bana yakın olacak şekilde ters çevirip oturdu. Kollarını yaslanılacak yerin üstüne koyup çenesini yerleştirdi. Dışarıya verdiği her nefes suratıma çarpıyordu. Ona karşı olan korkumu bir üst seviyeye atlatmıştı. Kendisi ne tür bir canavardı? İşte bundan şüpheliydim. Beni dinlemeni sağlıyorum Evrin. Bana başka seçenek bırakmadın ne yazık ki. Olduğum yerde çırpınıyordum. Belki bir umut, içimde bir yerde hala kurtulabilirsin diyen bir hissiyat vardı. Bunun boşuna bir çaba olduğundan gayet emindim.
Gözlerimle şahit olduğum bu ışıklar sert, sıkı bir ip gibiydi. Seni dinlemek istemiyorum. Ama artık dinlemek zorundasın. Elim kolum bağlıydı. Ona karşı savunmasızdım. Normal bir ip veya halat olsa kurtulmak için beynim bin bir senaryo üretebilirdi. Fakat hayatında ilk kez gördüğü bu tuhaf şey için dört yüz dört not found uyarısı veriyordu. Uzay'ı çok uzun zamandan beri tanıyordum. Bugüne kadar söylediği her şey yalandan ibaret olamazdı. Bu iddiaya inanmak istemiyordum. Peki anlat. Neymiş söyleyeceğin gerçekler? Uzay'ın yüzünde memnun olur bir ifade belirirken ben hala yaşadığımız bu anormal durumu sorguluyordum. Kolunun üstüne koyduğu kafasını kaldırdı. Senin asıl annen Nermin teyze değil. Lütfen bu konuda daha fazla tartışmayalım. Alya ve Sadi Gök çiftinin kızısın. Bir de bana büyücü deyip durma lütfen. Ben büyücü değilim. Yeryüzü koruyucularından biriyim. Yeryüzü koruyucuları. Sorduğum soruya bak. Başka isimler duyup ailem olmalarına şaşırmıyordum da buna mı takılmıştım? Sadece Uzay değil, ben de çok garip tepkiler veriyordum. Bu içimdeki hemen kabulleniş hissi canımı sıkmaya başlamıştı. Aynen öyle. Biz ve bizim gibiler karanlık boyut ile içinde bulunduğumuz dünya arasında bir kapıdır. Yeryüzünü kötücül gece halkından koruruz. Söylediklerinin her bir kelimesi bana yabancı ve saçma bir fantastik hikayesi gibi geliyordu. Uzay nasıl böyle bir saçmalığın parçası olabilirdi? Dahası bunları bana niye anlatıyordu? Yeryüzüymüş, karanlık boyutmuş. Ne saçma şeyler anlatıyorsun. Bizim gibiler diyorsun bir de. Seni anlamıyorum. Yıllardır tanıdığım Uzay'ı tanıyamıyorum. Ufak bir tebessüm edip kafasını eğdi. Söylediklerim ona komik gelmiş olabilirdi. Fakat ben gülmüyordum. Tamam tamam. Sana şöyle anlatmaya başlamalıyım sanırım. Bundan yüzyıllar önce, yani aşağı yukarı karanlık çağ dediğimiz zaman dilimine denk geliyordu. İnsan neslinden bile önce yaratılan dünyanın cinlerden sonraki sahipleri gece halkıydı. Gece halkı sakinleri insanüstü dediğimiz yeteneklere sahip, hatta birçok şaman öğretilerinin çıkışı gece halkından öğrenilen yeteneklerle geliştirilmiştir. Tabii insanlar bu gerçekten habersizdirler. Gece halkının tuttuğu kaynakların birçoğunda insan neslinin istilacı olduğundan bahsedilir. Tabii bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış tartışılır. Uzun bir süre kendilerine farklı bölgeler seçmiş olsa da aynı dünyaya paylaşırlardı. Gerek görünüşleri olsun, gerekse yetenekleri insanlardan farklıydı. Bunu insanoğlu karşısında bir üstünlük olarak gördüler. Sonunda da dünyada bilinmeyen ikinci büyük savaşı başlattılar. İnsan nesli azınlık olmaları ve savaş konusundaki cahilliklerinden dolayı ilk kaybeden taraf oldu. Geçici olarak dağ eteklerine kaçmak zorunda bırakıldılar. Bu süre zarfında gece halkından barış yanlıları ve insanlar bir anlaşmaya vardılar. Bu iki halk arasında yaratılacak yeni bir melez tür taraflar arasında olacak ve savaşı bitireceklerdi. Aradan geçen yıllar boyunca ürediler, çoğaldılar ve güçlendiler. Gece halkının unuttuğu bir şey vardı. İnsanoğlu varoluşsal içgüdülerinin yanı sıra mantıklarını ve iradelerini de kullanıyorlardı. Zekiydiler de, savaştılar. Muharebenin ikinci yarısında kazanan bu sefer insanlar olmuştu. Kötü niyetlerinin kurbanı bütün gece halkı mensupları başka bir boyuta kovuldular. Melezler ise asırlarca iki dünya arasına kapı oldular. İnsanoğlunu korumaya ant içen bu melezlere yeryüzü koruyucuları adını verdiler. Yani anlayacağın ben, sen ve bizim gibi birçok insan melez kanı taşıyoruz. Biz bir kapıyız. Yeryüzü koruyucuları. Bölüm sonu.
Uyan, yeryüzü sessizliğe gömüldü. Bir seçim her şeyi yerle bir edebilir. Gece halkı gölgede büyüdü. Ben koruyucuyum ve bu sadece başlangıç. Sakladılar beni, kimliğim bilinmezdi. Annemin sesi değilmiş, kaderin melodisi. yirmi üç yıl kör karanlık, içinde bir cümle gizli. Sen özüsün, saf ışıksın, bu senin mirasın. Çocukluk dostum, sırtımdaki hançer mi? Yoksa rehber mi? Yoksa ikinci bir perde mi? İhanetle yazıldı her bir kelime. Sevgiyle kandırıldım, gökyüzü şahidim yine. Uyan, yeryüzü sessizliğe gömüldü. Bir seçim her şeyi yerle bir edebilir. Gece halkı gölgede büyüdü. Ben koruyucuyum ve bu sadece başlangıç. Kırılmış aynalarda baktım kendime. Yüzüm tanıdık ama içim hep gizemle. Kimim ben sorusu zincirdi bileğimde. Melez doğdum ama hangi taraf benle? Geceyle yoğruldum, gündüzde sınandım. Sevgiyle kandım, ihanete uyandım. Adım en az anlamı kadar karmaşıktı. Bir denge taşıyorsam neden her şey bu kadar kanlı? Karanlık sadece düşman değilmiş. Bazen içindeki boşluk daha derinmiş. Bir tarafım bağırır, yık her şeyi git. Diğeri fısıldar dur, belki umut hala gizli.
Kalkanlar çökerken bir çift göz bakar bana. Söz söylemeden bağ kurduk, yayıldı kısa zamana. İsim yok, şekil yok, sadece öz var ortada. Enerji biziz, belki de bu evrenin iz düşümüdür karma. Karma. Ben evrenim, karanlıkla yürürüm. Kurtuluş dediğin şey kendi içini çözmekte. Savaş değil düşmanım, korkudur özümdeki. Ve ben artık korkmuyorum çünkü önündedir gerçek. Uyan, yeryüzü sessizliğe gömüldü. Bir seçim her şeyi yerle bir edebilir. Gece halkı gölgede büyüdü. Ben koruyucuyum ve bu sadece başlangıç. Ben evrenim, karanlıkla yürürüm. Kurtuluş dediğin şey kendi içini çözmekte. Savaş değil düşmanım, korkudur özümdeki. Ve ben artık korkmuyorum çünkü önündedir gerçek. Uyan, yeryüzü sessizliğe gömüldü. Bir seçim her şeyi yerle bir edebilir. Gece halkı gölgede büyüdü. Ben koruyucuyum ve bu sadece başlangıç.